Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Can. Bugün sizlerle Terraria'da yeni bir bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız, bence hatırlamayın. Çünkü bu yeni sürüm. Bakın 1.3.8. Önceki 1.2.2 idi. O çok kötüydü. Copyright işte bu. 2015 yapımı Relogic. Çok güzel olmuş yani, acayip gelişmiş oyun. Achievements'ler falan var işte, görevler falan var. Biz Sergen'le yapmıştık bunları. Of, bu çok fena ya. İşte buradan görev bunlar. Dungeon'a gitmiştik. Öldürmüştük onu. Altın chest'imiz atmıştık. Ondan sonra <clears throat> işte nuggetlar, yani barların olduğu yerleri falan kırdık. Yoyo yapmıştık. Başka ne yapmıştık? Ha, bu falan var işte. Bu ne lan? Oo. Oo, bak bunları görmedim. Vay, bayağı iyiymiş her neyse. Back. Şimdi arkadaşlar yeniden başlayacağım. Yeri geldiği zaman Sergen'le beraber oynayacağız biz. Ben şuradan new diyeceğim. Ama bir dakika. Silme yok mu onun? Evet var. Tamam. Şunu sileyim. Yes. <laughs> Çok güzel. Ama sileyim arkadaşlar ya. Silmeyin ya. Ay silmeyin. Silmeyin hemen çıktı. Buradan başlayayım. Şunu sileceğim. Yes. Yes. Aslında ya silelim ya, boş ver. En baştan gelişerek, yani sizinle beraber gelişelim. Şimdi saç, benim saç şeklim vardı. Bir dakika, gelişmiş olan saç, yeni gelmiş saçlar var mı diye bakacağım önce. 29 var, benim en sevdiğim. Şu. Evet, ben bunu yapacağım. Eğer güzel saç yoksa yeni saçlar gelmiş. Ama çoğunlukla kız var. Bunları hızlı ilerletemiyoruz. Ben direkt 29 alayım. Evet. Şu saçımızı sarı yapalım. Aynen. Back. Eyes. Kırmızı. Gözler çok belli olmadığı için ben şuradan kırmızı yapacağım gözleri. Kıpkırmızı yapacağım. Skin, evet, aynı rengi kalsın. Clothes, shirt. Nasıl yapsam bunu? Kıyafet siyah olsun ya. İsmi siyah olsun. Aynen. Back. Aa, stil de varmış. Ona. Daha yeni görüyorum ben bunları. Stil ne ki bu? Bir şey var mı acaba?
Şu biraz Ajan X gibi falan. Ne yapsak? Şunu yapalım acaba? Yoksa şu, bu biraz Amerikan boksörü gibi. Ben en iyisi bunu yapacağım. Güzelmiş. Undershirt. Undershirt ha iç. İç kısmı. Bunu da beyaz yapacağım. Back. Pants. Pantolonu. Pantolonu ne renk olsun? Bakalım bakalım neler varmış. Renk olarak. Yani şöyle iyi gibi. Benim ayakkabılarım her zaman siyahtır. Ve siyah olur. Ama çok aa aynen böyle güzel oldu. Tamam. Tamam. Güzel, softcore, yani softcore olsun. Adını yapalım. Adı ne olsun? Adı Ahmet oyunda olsun. Tamam. Aynen. Bir de şöyle silmek zorundayım arkadaşlar, üzgünüm. Sıfırdan başlayalım çünkü yeni oyun olduğu için. New alalım. Large yapacağım. Ona. Vay. Ha, şimdi normalde başlayalım biz. İsmini ne olsun? Ha, şu olsun. Aa, o dediği Ahmet oyunda. <laughs> Tamam. Oo arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar yeni bir oyun indirdim. Evet, oyun böyle başlıyor. Çok güzel ya. Bayağı gelişmiş. Oyunda bayağı gelişmeler var. Ben Cry of Fear'ı indirdim. Çekeceğim onu. Çok korkunç ama galiba facecam olmadan çekeceğim. Ama seslerimi duyabilirsiniz çünkü acayip bağıracağım. Oyun çok korkunç. Ben biraz inceledim oyunu. Oyun işte fotoğraf kısmından sonrasını ben oynayamadım. Oynadım oynadım oynadım. Kadın çıktı surat. Kadın mı adam mı ne? Bir şey çıktı. Ondan korktum, hemen Alt F4 yaptım, kapattım oyunu. Fazla geçemedim. Yani facecam olsaydı yani güzel olurdu. Facecam olsaydı aynen güzel olur. Ama alacağım ben zaten. Şu anlık okuldan dolayı pek alamıyorum. Hem okul hem video hem okul hem video biraz zor oluyor. O yüzden elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum ama zor arkadaşlar, gerçekten çok zor. Her neyse güzel ama ben facecam aldığımda daha güzel olur.
Şu an böyle olacak. Ama oyun gerçekten çok korkunç ve güzel. Yani oyunu biraz biliyorum. Craft yeri. Yani bu da güzel. Bu Terraria da güzel. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Bayağı gelişmiş oyun. Yani benim oynadığımdan çok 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 bayağı gelişmiş. Oyuna piyano falan gelmiş. Daha yeni görmüştüm işte ben de. Yani bizde vardı bir 500 tane odun falan vardı. Topladık onlara, gittik baktık falan. Yo-yo olayı çok güzel. Tutabiliyorsunuz onu böyle. Bayağı güzel yani. NPC'ler falan gelişmiş bayağı. Tipleri falan değişmiş. Sohbet ediyorlar aralarında. Yanlarına giderseniz NPC'lerin yanına yaratık falan götürürseniz NPC'ler onlarla savaşıyor. Bayağı iyi olmuş. Böyle oyun çok güzel. Ben oyunu bu yüzden seviyorum ya. Oyunda bayağı gelişmeler var. Bir de 2015 yapımı olması daha iyi bir şey olmuş. Çünkü 2015'e göre insanların elindeki teknoloji biraz daha gelişiyor. O benim oynadığım 2008 mi 2009 yılına mı ne ait oyun. Ha, olmuş. Tamam. Bunları değiştirebiliyor muyuz? Yani oyun bayağı manyak. Güzel yani. O zamandan bu zamana kadar bayağı gelişmiş oyun. Ha, oyunumuza başladım. Oho. Yine ezik kılıçlar falan var elimizde. Şuradan. Aa, kopur mu bunlar? Ha, kopur aynen. Şöyle kıralım. Çok zor kırılıyor ya. Yeni eşyalarla. Ama bu ne ya? Bu ne işe yarıyor? Bilenleriniz varsa yorumlara yazabilir. Şöyle. Çok ağır vuruyor bir de. Ama normaldir yani, ilk silah nasıl olsa. Bir şey geliyor, slime geliyordu. Aha, hediyeli slime var. Çabuk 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 çabuk. Aha. Ölün lan. 31 copper çıktı. Ya şu kılıç da vurmak çok zor. Aha. Sana doğru getiriyor. Hı, aferin adamsın be. Adamsın be. Gördünüz gençler. NPC'lerin artık savaştığını. Aferin sana Zeki, adamsın. Seni tuttum adamı.
Öldür de gel. Adamımsın. Bir tane daha çak. Ölecek o zaten. Ya nereye vuruyorum be? Heh, adamım. Beleşten para. Adamım bak oradan geliyor. Adamın hadi. Ana yedim lan yanlış. Yanlışlıkla yedim ya. Üf. Yemek istemiyordum. Adamım yardım et bana. Kralsın sen dostum. Şöyle gideyim biraz daha. Bakayım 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 bakayım. Şuradan taşları kıralım. Üstün bloklarla artık yeni yeni şeyler yapılıyor mu bilmiyorum ama hala fırın yapılıyor galiba sanırım sadece. Bildiğim kadar. Ama oyun çok güzel ya. Çok gelişmiş. Ya ilk bölüm böyle olur. Sonrasında bayağı gelişiriz biz. Sergen'le acayip gelişmiştik. Gittik şey bulmuştuk Sergen'le. Boss bulmuştuk. Boss'un kalbini bir patlattık. Aslında bizi patlattığımız değil. Dünyaya normalde de şey düşmüştü. Evet. Lan ben diyorum neden. Boss düşmüştü. Ay ne boss'u ya? Meteor. Heh. Aynen meteor düşmüştü. Meteordan bayağı geliştik. Yani tek kask bile 5 defans mi ne yapıyor? O kadar iyi. Şöyle kırayım. Bakalım. Falan. Ne falan ya. Şey var mı? Mağara falan var mı? Mağaraların içinde şey bulalım. Chest bulalım. Tin. Önceden bu nefes burada değil. Gözükmüyordu bile. Şimdi orada olması daha iyi olmuş. Gözüne gözüne sokmuşlar insanların. Şöyle kalalım. Şöyle alayım. Hı, güzel. Ha, mağara değilmiş. Ya doğru. Double zıplama vardı da bende. Şöyle kırıyorsunuz. İçlerinden şey çıkıyor. Altın teleport diye bir şey var. Size altın getiriyor böyle. Ağaçların oğlunu buldum. Bunların daha büyükleri var çünkü. O zaman ben ilkten şey yapacağım. Aramayacağım. Direkt NPC evi yapacağım. Dostum neredesin ya? Yardım et bana. Öleceğim burada. Anam. Koş. Gözlerim de çok şekil ha. Bayağı iyi. Şöyle şöyle hızlı hızlı gidelim. Bizim ilk doğduğumuz yer neresiydi? Burası değildi. Hop. Şöyle dur. Şu efekt. Dostum sen ne yapıyorsun burada? Fare mi? Ne faresi lan? Ne yapacağım fare? Aha para düşmüş. Hop alırım bir al.
Şöyle bakalım mı biraz daha? Yani mağara olması lazım. Olmalı yani. Evet varmış. Ben böyle bir mağara kastetmiyorum. Böyle küçük bir mağara. İçinde chest mest oluyor işte bir şey oluyor. Ben meşale var. Yok diyecektim ama varmış. Şöyle, şöyle. 39 tane taşım varmış. Ama ben az önce 4-5 tane kırmadım ya oradan. İlginç. Şuraya evimi yapacağım. Doğru. Zeki çek şuradan çocuğum. Slime evet. Biliyorum hepsini öldürdün az önce. Benimle sohbet ediyor adam ya. Çok üzgünüm. Anam. Bir present çıkmadı ya hiç. Aşağı çıkmış. Tamam alayım ben bunu dostum. Öldürdüğün için sağ ol. Böyle yamuk koydum. Böyle uzun olsun ya biraz. Yani şimdilik öyle olsun. Workbench şuraya, yani şuraya koyacağım. Neler yapılabiliyor? Hemen önce wooden sword'umu yapacağım be. Şşş. Dalma lan dostuma. Şuradan bir kapı yapayım. Tavşan çekil bak öleceksin. Ya ben demedim mi ya? Ana çok küçük lan kılıç. Eski kılıçlar alışınca bunlar çok küçük geliyor. Taşım yetmiyor mu benim fırın yapmam? Bu neden yapılıyor? Tamam ve ondan yapılıyor. Tamam ben o zaman wood wall yapacağım. 276 tane. Yeter diye düşünüyorum. Şöyle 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 hızlı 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 koyalım. Aynen öyle kapatabiliyoruz. Evet. O da yeni gelmiş oyuna. Oyunun iki boyutlu olması kötü ama oyun çok güzel. Benim çok hoşuma gitti valla. Şuraları da kıracağım. Ki çimenler falan çıkmasın.
Acaba stilimize göre şey farklı farklı yani ne diyeyim, bu kıyafete büyücü gibi yakışıyor. Mesela diğer kıyafette güreşçi gibiydik yani. Şimdi şunu hemen kapatmak istiyorum. Aynen. Abi basket ya. Saat oldu peşime. Yürü git lan. Arkadaşlarını öldürdüm diye benden öc almaya gelmiş ezik. Koyamıyorum ki, lanet olsun. Ya bas git lan. Lanet ezik. Sütunlar vardı zaten orada. Şimdi taştan yol yapacağım. Aynen bu şekil. Güzel oldu ev. Şuraya koyacağım. Ardından şunu yapacağım. Bir de şunu yapacağım. Buraya koyup tiki torç yapmayacağım. Aynen. Şuraya, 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 şuraya koyup şuraya, şuraya, şu yanlış koydum. Şuraya. Anam onlar ne? Paralara gel. Şuraya da koyup şuraları kıracağım. Buraları taş nereden çıktı, taş yapacağım. Şuraya taş yapayım yani. Aha şimdi geldi. Yani ne oldu ki? Yani önceden niye gelmemişti? Çok güzel. Kapı yapamıyorum. Kanka öldür şunu. Kanka vur şuna. Ya tavşanı ne yapayım ben? Tavşan mı öldür diyorsun? Ne diyorsun? Yazıktır, günahtır. Tavşanlar ölür mü? Kaçıyor lan. Oho. <gasps> Anam. Bu ne ara geldi? Vallahi hiç görmedim ama. Ha tamam, yerleşmiş bile. Tamam. Vay adamın bunu öldürmeye mi çıkıyor ama? Dur yardım edeyim sana. Yardım edeyim derken adamı öldürüyorduk. Şuraya koyayım. Niye uzaklaşınca kapıya çıkıyor da yakınlaşınca çıkmıyor? Neyse yapalım sen.
Bu fence yapacağım. Şöyle şöyle koyayım. Sen kimsin lan? Güzel oldu. Heh, yani direkt zombiler dalandı zaten kapıya. Evet, burada defense var. Burada kıyafetler falan var işte. Helmet bir şeyler var. Zırh giyebiliyorsunuz buraya. Buraya zırhları koyuyorsunuz. Buraya normal kıyafetleri koyuyorsunuz. Buraya petiniz falan varmış. Ne diyorsun? Örümcek mi abla diyorsun? Ne diyor? Ben anlamıyorum bunu ya. Aa, present çıkmış. Aa, eggnog yerim. Sonra yerim onu. Dalsam mı? Ne diyorsun lan? Heh, bir dakika, crafting. Ya şey varmış. Neydi? Bak o kapı kırılacak ya, bak ben söyleyeyim. Zik amca. Aa, futbol değil ya. Tamam, ver sen yine futbollarımı bana. Ben futbollarımı tahta yapacağım. Tam etti. Yani hepsi dönüştü. Heh, şunlarla şey yapılıyormuş. Ağaçtan zırh yapılıyormuş. Güzel plan plan diye biliyorum. Target dummy. Vuruluyor mu peki buna? Dövebiliyor muyuz onu? O neydi lan? Sunville yapabiliyoruz. Evet, diyor yapabiliyoruz. İnelim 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 inelim. Gold Hammer, Silver. Ha, şu ağaçlardandı galiba. Groot diye bir adam var, biliyor musunuz siz Marvel'ın koruyucularından, Ale Galaxy'nin koruyucularından. Groot diye onun setine, onun kıyafetine benzeyen bir set varmış. Fireplace ne demek? Fireplace ne ya? Fireplace ne demek? Tamam, ısıtabiliyorum. İçeri gel lan ezik. Bak biz burada iki kişiyiz ha. Okla. Hadi kanka vur. Adamsın. Aynı anda vurduk. Zorlamayın lan kapıyı. Oha, kaç kişiler? Kanka yardım et. Kanka öleceğiz kanka. Kanka ne yapıyorsun? Dokunmayın lan kankama.
Aman diyeyim kanka, açma kapıyı. Adamsın sen. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, hemen bakayım kaç dakika olmuş. Oo, 21 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ben Ahmetcan. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay, sizi çok seviyorum.